Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda Web 02 araçlarından Emaze'in tanıtımını yapacağım. Bunun için öncelikle Google'a Emaze yazıyoruz arkadaşlar. Emaze yazdıktan sonra, yani Emaze, karşımıza çıkan ilk sayfaya giriş yapıyoruz. Burada giriş yaptığınızda bu şekilde bir sayfa göreceksiniz. Ben daha önce üye olduğum için şu an otomatik olarak açıldı. Çıkış yapıp yeniden üyelik işlemini size anlatacağım öncelikle. Şimdi arkadaşlar burada önce isterseniz şu şekilde sağ tuşlayıp sayfada Türkçe diline çevir diyerek Türkçe'ye çevirebilirsiniz yine sayfamızı. Giriş yap kayıt ol bölümünde tıklıyoruz arkadaşlar. Burada bize seçimler sunuyor. Facebook üzerinden kayıt olabilirsiniz. Google üyeliğinizle kayıt olabilirsiniz. Ya da kendi e-posta adresinizi ve şifrenizi oluşturarak kayıt olabilirsiniz. Ben Google hesabım üzerinden kayıt olmak istiyorum. Bunu yaptıktan sonra bu şekilde karşıma bir alan çıkıyor. Burada izin ver diyorum. Daha sonra Emaze'in ana sayfası açılıyor benim için arkadaşlar. Buradan yeni bir çalıştırma oluşturmak için Create bölümünü tıklıyoruz arkadaşlar. Bunu tıkladığımızda karşımıza bu şekilde bir ekran geliyor. Sunum oluşturabiliyoruz. Web site tasarımıyla ilgili, daha doğrusu kendi web sitemiz varsa onunla ilgili çalışmalar yapabiliyoruz. Blogumuzla ilgili alanlara geçiş yapabiliyoruz. E-kart oluşturabiliyoruz. Albüm oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Bizim için tabii eğitimde en çok kullanacağımız kısım sunum kısmı. Biraz bunun üzerinde duracağız bu videoda da. Sunum bölümünü tıklıyoruz. Sunum bölümünü tıkladıktan sonra şu şekilde bir alan karşımıza geliyor. Burada ana şablonlar var. İş ile ilgili, eğitim ile ilgili, sanat ve tasarım ile ilgili, pazarlama, satış ile ilgili. Biz tabii eğitimle ilgili bölümüne geçeceğiz şablonlardan. Eğitim bölümünde gördüğünüz gibi bu alanda arkadaşlar bu şekilde kullanılabilir şablonlar var. Böyle ön izleyebiliyoruz ya da şablonu düzenleyebiliyoruz, kullanabiliyoruz biz de. İsterseniz birkaç şablonumuzu şöyle gözden geçirelim. Bu hazırlanan çalışmalardan birisi arkadaşlar. Bu şekilde çalışmalar hazırlayabiliyoruz. Gördüğünüz örnek bir çalışma. Şimdi isterseniz biz de basit bir çalışma oluşturalım tanıtım amaçlı. Bunun için biz de buradan düzenle diyerek tahta şablonunu alabiliriz. Şimdi buraya geldiğimiz zaman artık biz kendi Kendi tasarımımızı yapacağımız için şöyle yapalım. Bu alana text yazısını tıkladığımızda yazılarımızı yazabiliyoruz. Yazılarımızın büyüklüğünü ayarlayabiliyoruz. Buradan büyütüp küçültebiliyoruz. Buradan yazımızın kalınlığı veya işte italik olması gibi seçenekleri yapabiliyoruz. Yine buradan renklendirebiliyoruz yazımızı. Bu alan yazımızın arka fonduna renk veriyor arkadaşlar. Burada yazımızın veya görselimizin nasıl görüneceğiyle ilgili seçenekler var. Bu şekilde değiştirebiliyoruz bunları. Size tanıtma amaçlı birkaç tanesini göstermek istiyoruz. Yazımızın ekrana nasıl geleceğiyle ilgili bu şekilde tasarımlar var. Biz mesela bunu seçebiliriz şimdilik. Buradan yine bu şekilde yazımızı hareketlendirebiliyoruz. Bu seçenekleri siz kendiniz de inceleyebilirsiniz arkadaşlar daha sonra. Şimdilik ben böyle kalmasını istiyorum ve buraya merhaba arkadaşlar diyelim. Ya da merhaba çocuklar, günaydın çocuklar şeklinde de değiştirebiliriz. Burada görsellerin tamamıyla oynama yapabiliyoruz. İstediğimiz alana alabiliyoruz. Onlar üzerinde de az önce yaptığımız seçimlerin tamamını yapabiliyoruz neredeyse. Text kısmında yazı ekleme veya ana başlık ekleme seçenekleri var. Ben ana başlık eklemeyeceğim için delete tuşuna basarak bunu kaldıracağım. Şuradan buraya yazı eklemek için şu şekilde text diyorum. Yazı eklemek için arkadaşlar ne diyelim? Konu başlığımız şu olsun. Fen teknoloji dersimizden dünyanın katmanları. Şöyle bir başlıkla başlayabiliriz. Sizce dünya sadece yaşadığımız alandan mı oluşuyor? Tabii bu yazı boyutumuzu buradan küçültmemiz gerekiyor. Sizce dünya sadece yaşadığımız alandan mı oluşuyor şeklinde bir cümleyle giriş yapabiliriz. Bunu göstermek amaçlı yaptığım için arkadaşlar çok fazla detaylandırmayacağım bu alanları. Buraya mesela ne ekleyebiliriz? Dünya ile ilgili bir görsel eklemek istiyoruz diyelim ki ya da dünyanın katmanları ile ilgili. Web'ten arama yapabiliriz. Bu bölümlerden seçenekler de var.
Tamamını kullanamayabilirsiniz ama bunların Google'dan yaptığımız zaman ücretli üyelikleri isteyebilir. Facebook, Instagram gibi alanlardan yükleme yapabiliriz. Google'dan yine arama yapabiliriz. Ama ben kendi bilgisayarımdan yüklemek istiyorum. Bunun için de daha önce oluşturduğum, seçtiğim bir resim vardı ama bilgisayardan yükleme kısmında burayı tıkladığımızda arkadaşlar şöyle bir alan karşımıza gelecek. Ben buradan daha önce seçtiğim bir görseli seçiyorum. Şimdi bu görseli şurada biraz büyüteyim. Buraya da yine bir cümle, bir yazı eklemek istiyorum diyelim ki. Yazımı şu şekilde yazıyorum. Dünyada haşlanmış yumurtaya benzer ve bazı katmanlardan oluşur diyelim. Şimdi yazı büyüklüğümüzü yine ayarlamamız gerekiyor buradan. Şu şekilde istediğimiz gibi konumlandırabiliyoruz arkadaşlar. Ben yazımı şu şekilde konumlandırmak istiyorum. Bu sayfayı da bu şekilde bırakacağız. Dünyada haşlanmış yumurtaya benzer ve bazı katmanlardan oluşur. İşte görselimiz, bununla ilgili bir görselimiz var. Ve yeni bir sayfa eklemek istiyorum. Yeni bir sayfa eklemek için arkadaşlar burada bu şekilde bir seçim yapıyorum. Yine tahtayı seçtim. Şimdi buraya da diyelim ki bununla ilgili başlıkları yazalım. Yer kabuğu diyelim. Biraz küçültmek istiyorum. Yer kabuğu dedim. Yer kabuğu dedikten sonra istersek bunu yine renklendirebiliriz. Şöyle renklendirelim isterseniz. Yer kabuğu dedim. Ve ben şekiller eklemek istiyorum. Mesela ben bu ders için ok kullanmak istiyorum. Şöyle seçeneklere bakıyorum. Kullanabileceğim neler var. Ben bu oku kullanmak istiyorum ve bunu aldım. Yer kabuğu ile ilgili açıklamalar ekleyeceğim buraya. Bunu da yine küçültüp büyütebiliyoruz arkadaşlar bu şekilde. Buraya yer kabuğu ile ilgili açıklama ekleyeceğim. İşte daha sonrasında yeniden bir metin eklemek istiyorum. Bir başlık eklemek istiyorum. Manto. Manto dedim. Buraya da manto ile ilgili yazılar ekleyeceğim. Bunu da biraz yazı boyutunu küçültüyorum.
Ve bunda da farklı bir renk kullanmak istiyorum. Şu şekilde manto dedim. Farklı bir renk kullanmak istiyorum. Yine şekil ekleden şekil ekleyebilirim ben buraya. Burada da böyle bir ok kullanalım. Şöyle biraz inceltebiliriz. Böyle bir ok işareti kullandım. Buraya da manto ile ilgili açıklamaları yapacağım. Yani bunu açıklamaları yine bu şekilde metin ekle şeklinde ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Buraya açıklamalarını yapabilirsiniz. Dediğim gibi tanıtım amaçlı olduğu için çok fazla detaylandırmayacağım bu bölümü. Şimdi burada yeni bir sayfa oluşturup arkadaşlar sunum için buraya da bir video ekleyelim isterseniz. Medya bölümünden. Medya bölümünden video ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde videoları kabul ediyor. Ben daha önce bunun için bir video bulmuştum. Onun linkini buradan kopyalıyorum. Videomun linkini kopyalıyorum. Kopyaladığım linki bu alana yapıştırıyorum. Otomatik şekilde başlatmayı seçiyorum. Kontrol mouse'la başlatma var. Otomatik başlatma var. Ben otomatik başlatmayı seçiyorum ve videomu bu şekilde ekliyorum. Tabii videomuzu ekledikten sonra şöyle büyütebiliriz de. Yani küçük şekilde eklenecek ama siz bu büyüklüğü ayarlayabilirsiniz. Videomuzda da yine isterseniz bu alanları kullanabilirsiniz. Yani çerçeve ekleyebilirsiniz videomuza. Şöyle yapalım. Videomuzu burada kitle hale getirebilirsiniz ya da dediğim gibi bu şekilde büyütebilirsiniz videomuzu. Şimdi bunları yaptıktan sonra arkadaşlar bir sunum oluşturduk. Küçük bir sunumumuz oldu. Şimdi bu sunumu şöyle bir görebiliriz isterseniz. Bakalım. Sunumumuzun ilk sayfası, ikinci sayfaya geçiş, üçüncü sayfası ve videomuzu koyduğumuz diğer sayfamız. Şimdi bunu indirebiliriz ve paylaşabiliriz. Bu alana geri dönersek arkadaşlar bu şekilde kaydedebiliriz save diyerek. Ya da paylaşmak istiyorsak bu şekilde linkini alarak, kopyalayarak da paylaşabiliriz. Burada yine otomatik oynat veya mouse kontrolüyle oynat seçenekleri var arkadaşlar. Ben videomu önce kaydetmek istiyorum. Kaydettim videomu. Videomu kaydettim. İndirebilirim istersen videomu bu şekilde seçeneklerle ya da paylaşmak istiyorum videomu. Videomun linkini de paylaşabilirim bu bölümden. Şimdi bu oluşturduğumuz bir sunuyu paylaşmayla ilgili bölümdü. PowerPoint'ten de sunular aktarabiliyoruz arkadaşlar Emaze'de. Yani burada ana sayfasına geri dönüyorum. Ana sayfaya geldiğimizde Kendi oluşturduğumuz dosyalar var. Gördüğünüz gibi benim oluşturduğum dosya buraya eklenmiş durumda, dosyalarım. İstersem buradan PowerPoint'te bir sunuyu da aktarabilirim Emaze'e. Bunu da yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu aracımızın tanıtımı da bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.